Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün sahabelere diyor ki, bakın ilk bu kapıya giren cennet ehlidir. Ashablardan birisi geldi. Resul-i Ekrem ayrıldıktan sonra gittiler kendisine. Dediler ki siz ne amel yapıyorsunuz? Allah Resulü dünyada cennet müjdesi size verdi. Dedi ki inan sizden fazla yaptığım bir amel yoktur. Bende selametu sadr vardır. İsterim ki herkes cennete gitsin, herkes de Allah'ın cemaline nail olsun. Hiçbir insanın da kini buğzu kalbinde yok. Ve ona göre de gayret ediyorum. Efendimiz'e gidip soruyorlar, evet diyor. Onun ameli odur ama o az değildir. Onun için herkesin hayrını istemek, herkese karşı selamet-ü sadrıda olmak, böyle sevgiyle, muhabbetle birbirimizi kucaklamak ve birlik beraberliğe önem vermek, bu tarikatın en büyük adablarından, büyük semerelerinden birisidir. Eğer biz birbirimizi sevgiyle, muhabbetle kucaklamazsa Allah'ın rahmeti de üzerimizde yağmayacaktır. Ama o sevgiyle, muhabbetle birbirimizi kucakladığımız zaman, birbirimizi Allah rızası için sevdiğimizde ve yine din kardeşimiz o yolda olmayan kişileri de yine davet ettiğimizde Allah'ın rahmeti inecektir. Allah'ın rahmeti indiği zaman da zahiri olarak bu gördüğümüzde nasıl kupkuru topraktan yepyeşil otlar çıkıyorsa, insan onu gördüğünde mest oluyorsa, böyle o rahmet-i ilahi bereketiyle o insanı hakka kazandırmış oluyoruz ve o rahmet-i ilahin tecellisiyle öyle kalpler mest olacaktır. Allah'ın rahmetine karşı mutmain olacaklardır.